Evet gençler, yeniden hoş geldiniz bakalım. Bugün geçen vermiştim size velet hack diye. Şimdi bugün de ayrı bir velet hack veriyorum ama bunu çakal hack. Buna çakal hack diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz xmodgames root istiyor, root gerektiriyor. Şimdi Lifeboat serverlarının benim yüzümden boka sardığını düşünen birçok kişi var ama maalesef öyle değil gençler. Çünkü Ghost Hack'te zıplama tarzı şeyler bu yeni verdiğim size yeni sürümde olmuyordu. Oyundan atıyordu. Zaten bunun amacı zaten serverlarda hile yapmak değil onun amacı. Ghost Hack'in amacı o değil. Ama bu kesinlikle bu da değil aslında. Bu da değil ama gel gelelim. Tabi açıklardan dolayı çalışıyor. Evet gençler, çakal hack. Biliyorsunuz xmodgames, diyelim Clash of Clans ve bu tarz oyunlarda her türlü hile yapmanızı sağlıyor ama gel gelelim rootlu. İşte o yüzden çakal hack diyorum zaten. Biraz daha çakalların işi. Şimdi velet, herkese velet demiyoruz. Minecraft oynayan herkes velet değil. Çünkü ben de kendim de oynuyorum yani. Hile yapan adama velet diyoruz. Bunu bir kere anlayalım. Bu da çakal hack dediğim gibi ikinci kez söylüyorum. Yani şimdi gençler, ben böyle verdiğim hileyi diye Lifeboat serverlarının boka sardığını düşünmeyin. Çünkü dediğim gibi bu hack vardı zaten xmodgames sıfır on bir birde acayip çalışıyordu. Öyle böyle değil. Gerçi ben denemedim ama YouTube'da video gördüm, bir kişi çekmiş. Acayip derecede çalışıyordu. Öyle böyle değil ya. Ya ne istiyorsanız yapıyordu. Ya adam elmas kılıç ekliyordu kendine ya Xmod Games'te en son güncellemesinde. Şimdi sıfır on iki bir gelince onu da kaldırmışlar. İyice boka, boku çıkıyor. Kendileri bile düşünmüş yani bu o derece. Şimdi eklenmiyor. Ama gel gelelim bu iş böyle değil işte. Benim dediğim gibi değil. Adamlar arkadaşlar bunu alıyor. Şimdi bir kez denersin. Hadi eğlencesine takıldın. İkinci kez açmak ne oluyor? İkinci kez açmak ne oluyor? Onu bir kez geçelim. Herkes bir kere denesin. Bugün, bugün Lifeboat'u sıçırma günü. Anlatabiliyor muyum? Yarın, yarın o hackler kapanacak. Hackler kapanacak. Ya biz burada veriyoruz diye bir şey yok. Zaten bunu biliyorlar gençler. Ben size vermek için göster, yani göstermek için veriyorum. Bununla ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu hack burada dursun. Kenarda duracak bu. Bu hileci veletler çıktı mı karşınıza açın. Ama hileli oynamayın bak. Hileli oynamayın ama açın. Bir hileli geldi mi siz de aynısını yapın. Sen ne yapıyorsun lan burada? Yanıma geliyorsun. Benim dediğimi uygulayın. Ama hileli oynayan yoksa. Şimdi herkese de hileli demeyin. Yani herkese de bok atmayın. Şimdi ölürsünüz. Bu adam nasıl vurdu beni diye. Laktan mesela uzaktan vurmuş gibi oluyor. Ya da ne bileyim adam bir vuruşta beş tane can gidiyor. Bizim başımıza geldi biliyorsunuz. Hem de e, kayıtta falan. Bir vuruşta beş can götürüyor ya adam. Sanki hani Minecraft'taki hile gibi. Makro gibi bir şey ya. Öyle bir şey yok bunda ama Bilmiyorum ama belki Xmod'da vardır. Şimdi de hiç kurcalamadım. Ama bakın böyle şeyler de var. Bunun bizle alakası yok. Bu elemanlar bununla yapıyor bunu. Siz de bunu görmenizi istiyorum. Bilin yani. Ben size sadece gösteriyorum ama uygulayın demiyorum. Böyle bir şey zaten yapmayın. Evet, ben bunu gösterdiğim için şimdi veletlerin yarısı da bunu yapacak. Şimdi bizi takip eden veletler de var yani. Ben onlara sesleniyorum, veletlere. Ama diyorum siz de bilin. Uygulamanız gerekmiyor. Sadece orada dursun. Böyle velet melet çıktı mı bununla kesersiniz siz de karşılıklı. Her şey karşılıklı. Ama bizim yüzümüzden serverlar boka sarmıyor yani. Evet, bugünlük bu kadar. Zaten Xbot'un sayfasını biliyorsunuz. Aşağıdan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.